Dostlar selamlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle konuşacağım konu düşüncelerimizi değiştirmek ve düşünce özgürlüğü üzerine olacak. Bugünlerde düşünce özgürlüğü kavramı siz de farkındasınızdır ki her yerde çokça dile getirilen ve önü açılmaya çalışılan bir kavram. Fakat düşünce özgürlüğü genel olarak birinin katlanamadığı noktada ya da birilerinin katlanamadığı noktada kesintiye uğruyor. Buna şaşırmıyorum çünkü insan genel olarak kendi kafasının içinde bile özgür kalamıyor bir noktada. Bu kadar düşünce özgürlüğü var dememize rağmen kendi kafamızın içindeki prangalardan bile kurtulamıyoruz. O sınırların dışına çıkamıyoruz. Bunun birçok sebebi olabilir ama bence en büyük sebebi ahlak, etik normlarının fazlasıyla üzerimizde bir baskı oluşturması. Zaten hayatımızı şekillendiren bir noktada bu dogmatik düşünceler oluyor. Bu saplantılı ve dışına çıkamayacağımızı düşündüğümüz şeyler oluyor. Bundan dolayı kendi kafamızın içinde bile aslında özgür kalamıyoruz. Burada aslında bir benzetme yapmak istiyorum. 1984'ü okuduysanız eğer bilirsiniz. Okumayanlar için de kısacası tanımını yapayım. Düşünce suçu kavramı kendi kafamızın içinde toplum ilkeleriyle çelişen, dile getiremediğimiz inançları ve şüpheleri, bunların politik olarak alışılmışın dışında olan düşüncelerin suç kabul edilmesi oluyor. Düşünce suçu. Yani kabataslak tabiri bu diyebilirim. Ve insanlar aslında kendi kafalarının içinde bile düşündüklerinde düşünce suçu işlediklerini düşünüp düşünmekten vazgeçiyorlar. Bu bir noktadan iyi, bir noktadan kötü diyebiliriz. İyi olan tarafları nedir? Evet, belki ipe sapa gelmez sapkınca davranışlar, parantez içinde yine toplumun sapkınlık olarak nitelendirdiği davranışlar açığa çıkmıyor ya da yaygınlaşmıyor ya da kabul görmüyor. Fakat bunun bence sıkıntılı olan kısmı, yani düşüncelerimize sınır çizmemizin aslında çok yaratıcı olabilecek fikirler de bir noktada ölüyor. Yani evet, çok sapkınca düşünceler insanın aklına gelebilir. Herkesin böyle bir potansiyeli var. Fakat çok ipe sapa gelmez ama insanlığa çok büyük katkıda bulunacak buluşlar belki de bu noktada kafamızın içinde onları hapsettiğimiz için bulunmaktan çıkıyor. Daha doğrusu bulunamadan kafamızdan çıkıyor. Burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Genel olarak herkes kelimelere çok fazla anlamlar yüklüyor. Yani dünya üzerinde bir sürü konuşulan dil var. Her bir dilin kendine ait has özellikleri var. İfade edebildiğimiz veya edemediğimiz bir sürü düşünce var. Ve bu düşüncelerin, hayallerin içinde bir şeyleri sadece kelimelere dökmeye çalışmak yine bizi düşünce özgürlüğünden alıkoyan bir şey. İnsanlar kelimelere ve sayılara çok fazla anlamlar yükleyip sadece sonuçları bunlarla bulmayı umuyor. Ki bu bence yanlış bir şey. En azından ben böyle yapmıyorum. O yüzden benim için yanlış. Fakat benim için yanlış olması yanlış olduğu anlamına da gelmiyor.
Ve ben her konuda artık genel olarak hiçbir şeyin kesin olmadığını varsayarak hareket ediyorum. Yani sürekli şüpheci bir davranışla. Tabii ki de mesela fizik yasaları vesaire bunları kastetmiyorum. Sahip olduğumuz ideolojiler, konuştuğumuz fikirler, ahlak ve etik kabul edilen olaylar, bunların etkilediği insanlar, bunlar hakkında düşünürken her zaman sadece şüpheyle bakıyorum. Ya da bunu yapmaya çalışıyorum en azından. Bunu neden yapıyorum? Çünkü şu şekilde düşünüyorum. Bilmediğini bilmek en büyük bilgidir. Ve Anthony Kenny'nin bir alıntısını yapacak olursam, bilgi iddiasının doğrulanmaya gereksinimi vardır. Bilgisizliği ise yalnızca itiraf etmek gerekir. Ve ben bilgisizliğimi itiraf ediyorum ve bundan da gocunmuyorum. Hangi konuda olursa olsun bilmediğimi bilmiyorum diyebilmek bana çok büyük bir artı katıyor. Ve genel olarak agnostik düşünceye sahip olmamın sebeplerinden biri de bu diyebilirim. Düşünceler hakkında ve düşünce özgürlüğü hakkında diyeceklerim genel olarak bunlar. Ve bununla ilgili birkaç somut örnek vermek istiyorum size. Sonrasında da podcast'i yavaştan bitirelim. Mesela aklınıza gelen ama toplumun ahlak yasalarına parantez içinde ters olan bir fikriniz var. Bunu gerçekten düşünün. Kendi şu anda aklınızdan geçen bu aslında dile getirmek istediğiniz ama asla dile getiremeyeceğiniz, çünkü toplum tarafından direkt linç edileceğiniz bu fikri, düşünceyi direkt aklınıza getirin. Hepinizin eminim ki böyle düşünceleri vardır. Şu an belki de kendinize bile itiraf edemiyor olabilirsiniz ama derinlerde bir yerde bu var. Bunu biliyorum. Korkmanıza gerek yok. Sizi düşünce polisine ihbar etmeyeceğim. Neyse, bunu düşünün ve etrafınızda bu düşüncenizi paylaşabileceğiniz, hayal edebileceğiniz kaç tane insan var? Bunu sizinle rasyonel bir biçimde gerçekten ahlak ve etik normları dışında sadece mantıklı veya mantıklı değil biçiminde konuşabilecek ne kadar insan tanıyorsunuz hayatınızda? Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Ve bundan sonra da gerçekten düşünce özgürlüğü var mı dünyada? Bunu ölçüp tartmanızı istiyorum. Ki bence şu anda düşünce özgürlüğünün en az olduğu dönemde yaşıyoruz. Bu size çok garip gelebilir bu söylemem ama internet ortamı sayesinde insanlar düşünce özgürlüğü adı altında aslında düşünce köleliği yapıyorlar ve bunun farkında bile değiller. Bu daha acı verici bir durum. Çünkü otomatik olarak birbirlerini karşıt görüşlerde oldukları insanları linç ediyorlar ve bu linç kültürü bizim ülkemizde fazlasıyla olan bir şey. Diğer ülkelerde de var ama bizim ülkemizde çokça var ve burada bile aslında toplum baskısına ne kadar yenik düşen ve bireysel düşüncenin olgunlaşamadığı ilkel bir ortamda yaşadığımızın bence büyük bir kanıtı.
Genel olarak kullandığınız sosyal medya hesaplarında vesaire fikirlerinizi asla ama asla olması gerektiği özgürlükte ifade edemeyeceğinizi zaten az buçuk düşündüğünüzde farkına varıyorsunuzdur. Yani insanlar fazlasıyla düşünce özgürlüğüne sahip olduğunu düşünüyorlar sosyal medya sayesinde ya da internet sayesinde ya da şu anki yaşadığımız dünyanın getirdiği anayasal haklar sayesinde, bireysel özgürlükler sayesinde. Ama aksine bence yanılıyorlar. Çünkü insanlar kendi doğal ortamlarından ve doğal yaşamdaki dengelerinden uzaklaştıkça düşünce özgürlükleri de o oranda kısıtlanmaya başladı. Devletlerin büyümesi sayesinde ve şu anda sosyal medyada her istediğinizi diyebildiğinizi zannediyorsunuz. Fakat aslında diyemiyorsunuz. Çünkü düşüncelerinize sınır çizmek zorundasınız. Bunu iyi ya da kötü olarak söylemiyorum. Sadece özgür değilsiniz ama bunu kendinize bile itiraf edemiyorsunuz. Öncelikle bunu kendinize itiraf edip sonrasında da düşüncelerinizde daha özgür hareket etmeyi bence bir gözden geçirmelisiniz. Ya da düşüncenizden geçirmelisiniz diyeyim. Neyse, bu podcast bu kadarlık olsun. Bu podcast'in devam serileri gelecek. Düşünce ve düşünce özgürlüğü ile ilgili. Çünkü çok derin bir konu. Kendi okumalarım ve araştırmalarımla beraber bu seriyi desteklemeyi düşünüyorum. En azından benim isteğim bu yönde. Umarım her düşüncenin söylenebileceği bir ortam yaratabiliriz. En azından <laughs> dünyada başaramasak bile bu kanalda bunu başarabilmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.